Kitap okuma önerilerimize hepinizin de yakından bildiği Küçük Karabalık'la devam ediyoruz. Küçük Karabalık, Semet Behrengi'nin kitaplarından bir tanesi. Her ne kadar çocuk kitabı olarak bilinse de Küçük Karabalık için büyüklerin de söyleyeceği çok sözü var. Yani çıkaracağı çok dersler var. Burada birkaç cümleyle kitaptan alıntı yapmak istiyorum. Denizin derinliklerinde yaşlı balık 12 bin çocuğu ve torununu başına toplamış onlara masal anlatıyordu. Bu cümleyle başlıyor. Devam eden birkaç cümle şöyle ifade edeyim sizlere. Irmağın nereye gittiğini bilmek istiyorum diyordu küçük karabalık. Balıkların çoğu yaşlandıkları zaman ömürlerini boşu boşuna geçirdiklerinden yakınırlar. Sürekli sızlanır, lanet okur, her şeyden şikayet ederler. Ben bilmek istiyorum. Gerçekten de yaşamak dediğimiz şey şu bir avuç yerde yaşlanıncaya kadar dolaşıp durmaktan mı ibaret? Yoksa dünyada başka şekilde yaşamak da mümkün mü? Aynı şeyi büyüklere de soralım. Yaşadığımız süreç, yaşadığımız çevre, yaşadığımız bölge, yaşadığımız ülke dışında başka bir yerde yaşamak mümkün mü? Ya da nasıl? Masalın geri kalan kısmını merak edip okumanızı ya da okuyanların tekrar okumasını rica ediyorum. Şimdi bizler de sizlere masalla ilgili bazı sorular soracağız. Birincisi, insanlar niçin hayal kurar?
Buna sebep nedir? Bu sorunun cevabını istiyoruz. İkinci soru, annenin ben de küçükken çok düşünürdüm böyle şeyleri cümlesinde, kitaptan alınan cümle bu, cümlesinde annesinin çocukken düş kurması ile büyüdükten sonra düş kurmaktan vazgeçmesini neye bağlıyorsunuz? Kendi yaşantımıza bakalım. Küçükken olan düşlerimiz ve şimdiki düşlerimiz neden değişiyor? Yavrucuğum, ırmağın sonu olmaz ki cümlesinde verilmek istenen mesaj nedir? Anne ne yapmak istiyor burada? Çocuk gitmek istiyor. Annesi ne diyor? Irmağın sonu olmaz ki diyor. Peki bir başka soru. Tabii bu soruların cevaplarını kitabı okurken veya okuduktan sonra da verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kitabı anlayıp yorumlamak açısından. Küçük Karabalık'ın annesine göre dünya neresidir? Küçük Karabalık'ın gitmesine karşı çıkanlar neden karşı çıkmış olabilir? Neden? Farklı davranışlar, farklı istekler diğer balıklar tarafından nasıl karşılanıyor? Peki biz nasıl karşılıyoruz insanlar arasında farklı davranışları, farklı düşünürleri? Yani burada kabul penceremiz de önemli arz ediyor, değil mi? Yani biz farklı davranışları kabullenmekteki ya da çocuklarımızın farklı davranışları ya da eğitimci olarak çocuklar arasındaki farklı davranışlardaki toleransımız nedir de aslında ifade ediyor burada. Küçük Karabalık'ın hayata atılmasındaki en büyük engel neler? Hayata atılmak ifadesi kitapla ilişkilendirilir. Ancak kitaptan çıkıp günlük yaşantıyla da ilişkilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Size ve başkasının hayallerine ulaşmasında engel olarak gördüğünüz kişi var mı? Kitapta var. Okurken göreceksiniz. Kitapta neler var? Sizde neler var yaşantınızda? Bu yaş olarak söylemiyorum. Küçük de olabilirsiniz, büyük de olabilirsiniz. Fark etmez. Küçük Karabalık'ın ırmağın nereye kadar gittiğini görmek istiyorum cümlesinde aslında anlatılmak istenen nedir? Niye bunu söylüyor? Bunu söylemesinin bir amacı var. Ben bu derenin, bu ırmağın gittiği yeri görmek istiyorum. Nereye gidiyor? Peki biz yaşantımızda bu denli merak ettiğimiz ne var, neler var?
Devam edelim. Ömürlerini boşa geçirdiği düşünülen insanlar yaşamlarında neleri yapmamıştırlar? Bu soruları kitabın daha iyi anlaşılması gerektiğini düşündüğüm için yazdım. Bunu sizlerle de paylaşıyorum. Evet, neyi yaşamamıştırlar? Biz de duyuyoruz yaşamları. Boşu boşuna geçti ömrümüz işte gibi. Ya da şunu da yapsaydım gibi. Siz neyi yaşamamış olabilirsiniz? Kitaptan yola çıkarak kendi yaşantımızda da karşılaştıralım. Tek gerçeğin çevremizde yaşananları olmadığını anlarız. Bu ifade kitapla bağlantı kurularak ne demek istiyor, ne anlatılmak isteniyor burada? Onu düşünüyorum. Yazıda geçen gözü kulağı kapalı olacağım ifadesinde ne anlatılmak isteniyor? Gözü kulağı kapalı olacağım. Ne demek istiyor? Peki biz yaşantımızla ilişkilendirirsek ne yapacağız? Bunu da düşünelim. Balıkla başka bir türlü olan salyangozun arkadaşlığının yadırganmasının sebebi nedir? Başka bir tür. Bizde de farklı davranışlar, farklı inançlar ya farklı etnik kökene göre insanların arkadaşlığı, dostluğu yadırganıyor. Var mı bu tarz bir durum? Bunu insanlar arasındaki ilişkilere uyarlasak ne söyleriz? Birçok küçük karabalık üzerinde baskı yapılıyor. Biliyorsunuz kitabı okuduysa okudunuz ya da okumak üzeresiniz bu aşamaya kadar. Peki hayallerinin peşinden gitmesini nasıl karşılıyorsunuz? Ya da siz ne yaptınız? Siz hayallerinizin peşinden gidebildiniz mi? Ya da burada küçük karabalığın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Küçük karabalığın bu davranışını başka türlü nasıl ifade etmesini beklerdiniz? Evet. Pekala, gidersen döndüğünde seni aramıza almayız. Bu bir tehdit değil mi? Aslında sosyal çevreden atılma, sosyal çevreden dışlanma olarak da değerlendirebiliriz. Aralarında almamaları küçük balığı nasıl etkiler? Ya da Çocuğun herhangi bir şekilde sosyal çevresine ya da arkadaş çevresine tekrar geri dönememesi çocuk için ne ifade eder? Nasıl bir süreçtir? Çocuk bunu nasıl karşılar ya da nasıl kaldırır? Bunu sorgulamak lazım. Peki farklı görüşleri dinlemek bizi nasıl etkiler? Farklı görüşleri nasıl karşılarız? Burada tabii ki hoşgörü devreye giriyor. Bu hoşgörüyü ne ölçüde biz gerçekleştirebiliriz? Bunu da burada söylemek gerekir. Çevremizin dışında en çok neleri merak ediyorsunuz? Neyi merak ediyorsunuz? Neden? Yani bu bir doğa harikası olabilir, bir ülke olabilir, bir birey olabilir. Neyi merak ediyorsunuz ve bunu neden merak ediyorsunuz? Şu kitabın baştan sona bir merak uğruna harcanan bir yol var, değil mi? Kitabı tabii ki söylemeyelim okumanız için. Siz neyi merak ediyorsunuz ve neden? Yapmak istediklerinizi engelleyenlere karşı bir ikna çabanız oluyor mu? Kitaptan yola çıkarak tabii. Önce kitaba göre cevaplayacağız. Sonra kendi yaşantımızı değerlendireceğiz. Neler yapıyorsunuz? Yani sizi engellemek isteyenlere karşı neler yapıyorsunuz? Bu çocuğunuz olabilir, daha yetişkinler olabilir, fark etmez. Kurbağa ninenin başka gölet olmadığını düşünmesinin sebebi ne olabilir? Kurbağa ninenin başka bir gölet olmadığını düşünmesinin sebebi ne olabilir? Bu biraz şeyle alakalı değil mi? Dünyaya bakışımızın ne ölçüde geniş olduğuyla da alakalı bir soru. Hani bir yerde kalırsın, sadece orayı yaşarsın ve dünyayı sadece orayı görürsün hareketli söyleyelim. Yeniliklere açık olmak sizlere ne kazandırır? Bunu da bu kitaptan yola çıkarak Küçük Karabalık'a ne kazandırdı, size ne kazandırır? Bunu da düşünelim. Hayallerinin peşine koşanların en büyük özellikleri nedir?
Bunlara baktığım zaman neyi görürsünüz? Bu insanların en büyük özellikleri nedir? Mesela Türkiye'de Everest'in tepesine çıkan ilk Türk Nasuh Mahruki biliyorsunuz. Yani mesela bu bir ipucu olabilir. Bunun gibi. Peki sorunlarla başa çıkmak için alternatif düşünceler üretmek ve farklı bakış açıları geliştirmek bize ne kazandırır? Bunu da kitaptan yola çıkarak sorabiliriz. Umutlu olmak neden önemlidir? Umutlu olmak önemlidir. Çünkü burada hani umutsuzluk bazen insanlarda derin sıkıntılara neden oluyor ya da kişilerde ya da çocuklarda. Bu nedenle umudu var etmek gerekiyor. Bu neden önemlidir? Ne kazandırır? Bunu da kitaptan yola çıkarak bağlantı kurmamız lazım. Son olarak da şöyle bir soru soralım. Bu masalı siz yazmış olsaydınız nelerini değiştirmek ve isterdiniz ve sonunu nasıl bitirirdiniz? Evet, bundan sonraki kitap önerilerimize ve kitap incelemelerimize ve kitaplarla ilgili soru sormalarımıza devam edeceğiz. Bakalım sıradaki kitap nedir?